Herkese merhaba. Bugün yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkamda gördüğünüz gibi İstanbul'un kalbi Eyüp Sultan ilçesinden sizlere sesleniyoruz bugün. Efendim görüyorsunuz pandemi, ekonomik kriz vesaire derken bir savaşımız eksikti, o da oldu. Hatta geçen gün Twitter'da rastladım. Bir tanesi yazmış ki bizim neslimiz artık tarihe tanıklık eden nesil oldu. Yani görmediğimiz bir uzaylı istilası kaldı. Onu da görecek miyiz bakalım. Tabii savaş demişken işin esprisi bir yana maalesef son derece korkunç bir durumla karşı karşıyayız. Ukrayna'dan gelen son fotoğraflar, son görüntüler, son videolara baktıkça insanın içi burkuluyor. iki bin yirmi iki yılında karşılaştığımız bu manzara insanlık adına gerçekten utanç verici bir durum. Yani böyle bir çağda, böyle bir modern bir dönemde neden böyle savaş gibi insanlık adına utanç verici bir durumla karşı karşıyayız gerçekten bilemiyorum. Tek dileğim, tek bildiğim şey, umuyor ve diliyorum ki en kısa zamanda bu sıkıntılar, bu savaşlar biter ve biz çocuklarımıza daha iyi bir dünya, daha iyi bir gelecek bırakma adına kaldığımız yerden uğraşmaya devam ederiz. Bu vesileyle hepinize mutlu, sağlıklı ve en önemlisi barış dolu günler diliyorum.